Dijital Para kanalından herkese merhaba değerli dostlarım. Bu videomuzda sizlere Trust Wallet cüzdanınıza gelmeyen tokenlarla ilgili ne yapmanız gerekiyor? Bunun örneğini sizlerle paylaşacağım. Bu içeriği sizlere anlatmadan önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Böyle bir video çekmemin sebebi e, Telegram kanalımda ve YouTube kanalımda bazı sorunlarla ilgili mesaj gelmişti. Bu da bunlardan bir tanesi. Şimdi bu sorunu bir anlatayım. Ee, bir I D O'ya katıldınız, yani ön satışa ve Trust Wallet cüzdanını tanımladınız. Buradan da ön satışa katılımı sağlayıp Trust Wallet cüzdanınızdan paranız çekildi ve siz gelecek olan tokenları bekliyorsunuz. Eğer ki bu tokenlar gelmez ise ne yapmanız gerekiyor? Size onu anlatacağım. Şimdi sabırla videoyu sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Öncelikle e, aldığınız bu token'ın kaç gün içinde hesabınıza düşeceği ile ilgili bir açıklama varsa ona öncelikle bir dikkat edin. Çünkü bazıları işte yirmi dört saat içinde, kırk sekiz saat içinde hesabınıza gelecek diyor. Biraz sabırlı olun, hesabınıza gelir. Eğer ki beklediniz ve hesabınıza düşmedi, burada yapacağınız olay şu. Şimdi ben örnek olarak Metakings'i yapacağım. Diyelim ki Metakings'ten sıfır nokta sıfır bir B N B yani iki yüz elli adet M T K satın almak istiyorsunuz. Cüzdanı bağlıyorsunuz. Sonra buy M T K now diyorsunuz. Şimdi satın al diyorsunuz. Ha bu illa M T K değil, bak burada takılıp kalmayın. Başka bir token da olabilir. Şimdi burada Trust Wallet cüzdanınızı bağladınız. Sayfa, Trust Wallet sayfanıza geldiniz. Buraya zaten sözleşme düşecektir. İşte ücretleri ödediniz. Fee ücreti işte kesintisi falan yazar. Bunları ödediniz, okeylediniz. Para da hesabınızdan düştü. Artık satın almış oldunuz. Bu arada benim hesabıma gördüğünüz bu para miktarı arkadaşlar gerçek değil. Sadece ön satışa katıldık. Değeri böyle görünüyor. Ön satıştan sonra değeri düşer mi artar mı bilemem. Ama ben böyle azar azar topluyorum. Çünkü e, ön satışta gerçekten uygun oluyor fiyatları. Mesela burada Metakings var, Metamax var, Zenfi var, Terk var. Bunları alıyorum ben. iki ay, üç ay, dört ay beklesin, ne olacak ki zaten. Zaman su gibi akıp geçiyor. Çünkü piyasadaki fiyatlarından daha uygunu alıyorsunuz. Piyasaya da girdi mi bu tokenlar belki güzel kazandırır, belki de kazandırmaz. Şansımızı deniyoruz işte. Neyse şimdi konumuza geri dönelim. Burada Smart Chain ağı yazan bu Smart Chain'i tıklıyoruz. Burada sözleşmeler çıkacak. İşte bu akıllı sözleşme çağrılardan bir tanesi, ben şimdi tıklayayım. Evet, şimdi sözleşme ayrıntısı çıktı. Burada blok gezgininde görüntüleye basıyoruz. Karşımıza B S C Scan nokta com çıkacak. Burada sözleşme ayrıntıları var. Burayı inceleyebilirsiniz. Ama bize önemli olan transaction hash. Burayı kopyalıyoruz. Burası bizim için önemli. Sonra Telegram sayfamıza geleceğiz. Telegram sayfasında hangi token'ı aldıysanız onun airdrop'una geliyorsunuz, botuna. Oranın mesaj bölümüne gördüğünüz gibi bu sözleşme adresini yapıştırıyoruz. Ardından gönder diyorsunuz mesajı. Sonra şuradaki gibi please wait, biraz bekle diyor. Sizinle ilgileneceğiz falan filan yazılar yazıyor. Bu mesajlaşmanın ardından çok kısa bir süre sonra hesabıma beklediğim miktar geldi. Bu sorunu da böylece çözmüş olduk. Çünkü birkaç kişi de bu oldu. Sonra ben de denedim, araştırdım, denedim. Gerçekleşince de sizlerle paylaşmak istedim. Şu var ki Dijital Para kanalımız, e, sadece sizlere bedava airdroplar dağıtmak için kurmadık. Sizlere bu şekilde bilgilendirici videolar da olacak. Eğitici videolar da olacak. Çünkü, e, bu dijital para dünyası çok geniş ve çok işlemler var. Ben bile birçok şeyi yeni yeni öğreniyorum. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Diğer, e, bedava airdropları da öğrenmek isterseniz kanalımızda mevcut olanlar var şu an. Referans linklerini de bu videonun açıklamalar bölümüne bırakacağım. Bir tanesi Wexo airdrop'u. Bunu izleyebilirsiniz. O da güzel kazandıracaktır. Metakings'in Gate airdrop'u devam ediyor. Onu da inceleyebilirsiniz. Zenfi'nin airdrop'u bitti ama o da ön satışa başladı. Katılmak isterseniz ona da katılabilirsiniz. Bunun gibi birkaç tane daha var. Dijital Para kanalımızda bunları takip edebilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.